Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz Geyik Yorum kanalımıza. Evet, bugün yirmi beş Haziran Salı günü Avrupa maçlarını değerlendireceğiz, analiz edeceğiz. C grubu ve D grubu var arkadaşlar. İlk öncelikle C grubuyla başlayalım isterseniz. İlk önce Danimarka Sirbistan karşılaşmasına bakalım. Danimarka Sirbistan karşılaşmasında Danimarka iki puanla ikinci sırada, Sirbistan bir puanla dostlar sonuncu sırada. Biliyorsunuz bu son maçlar. Yani Sirbistan Danimarka'yı yendiği takdirde dört puana ulaşacak. Danimarka Sırbistan'ı yenerse grubu rahat bir şekilde e, çıkacak mı bakalım. altı puana ulaşıyor. Slovenya İngiltere yenerse altı altı, evet. E, Danimarka Sırbistan'ı yenerse rahat bir şekilde çıkacak. Sirbistan yenerse o zaman biraz e, avaraj durumuna bakacak sanırım. Şimdi e, şöyle maçlara bir bakalım. Danimarka Slovenya ile bir bir berabere kaldı ve İngiltere ile de bir bir berabere kaldı dostlar. Ee, Sirbistan İngiltere bir sıfır İngiltere yendi Sırbistan'ı. Slovenya ile zaten berabere kaldı demiştik. Yani bu karşılaşmalar biliyorsunuz çok böyle iki takım da birbirini ilk etapta e, çok baskı kurmayarak yetmişinci dakikaya kadar yani çok gol olmuyor açıkçası. E, bu tarz karşılaşmalarda ben e, iki seçenek sunacağım sizlere. Birinci seçenek Danimarka'nın e, Sırbistan'ı e, hani kim yener diye sorarsanız açıkçası ben e, bir tık, yani çok ufak da olsa Danimarka'nın e, yenebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama e, biraz daha garanti oynamayı düşünürseniz iki buçuk alt seçeneği de buna yakın duruyor dostlar. iki buçuk e, alt seçeneği yakın duruyor. Yani ben kuponumda açıkçası iki buçuk alt tercihini daha uygun görüyorum. E, kendi kuponum için söylüyorum. E, diğer karşılaşmaya geçelim. İngiltere Slovenya karşılaşması. E, Slovenya ile zaten puan durumuna bakmıştık. İngiltere berabere de kalsa e, gruptan çıkıyor dostlar. Beraberlik yetiyor. Slovenya yenerse eğer tabii işler karışıyor. Burada da e, çok çekişmeli bir karşılaşma izleyeceğiz. Bu karşılaşmada da ben e, açıkçası yine aynı şekilde Danimarka'da kullanmış olduğum iki buçuk alt tercihinin e, bu karşılaşma için daha uygun olacağını düşünüyorum. Yani ilk yarı şöyle baktığımızda ilk yarı sıfır da bitebilir bu karşılaşma. İlk yarı sıfır, ikinci yarı iki buçuk alt tercihi kullanılabilir. Ya da İngiltere galibiyeti bir adım önde olarak görüyorum açıkçası bu karşılaşma için dostlar. Bilginiz olsun. Direkt D grubuna geçelim. Fransa, Polonya, Hollanda, Avusturya karşılaşmasına geçeceğiz. Direkt puan durumuna baktığımızda Hollanda dört, Fransa dört, Avusturya üç, Polonya üç, şey sıfır dostlar. dördüncü sırada. Ya şimdi bu grup da gerçekten çok sıkıntılı şu an duruyor, gözüküyor. Çünkü e, Polonya Fransa'yı yenerse e, hani ilk üçüncü iyi üçüncülerden gruba şeye devam etmeye, hani tura devam etmeye çalışmaya çalışacaktır. Ama ben bu Fransa bu karşılaşmada favori olarak görüyorum dostlar. Bu karşılaşmayı Fransa'nın yeneceğini düşünüyorum. Ee, onun dışında hani gollü mü geçer diye sorarsanız e, açıkçası iki takım da gol atabilir. Karşılıklı gol var da olabilir dostlar. Fransa galibiyeti iki buçuk, e, yani karşılıklı gol var ve Fransa galibiyetini bu maç için daha yakın görüyorum. E, sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, Hollanda Avusturya karşılaşması. Bu karşılaşmada da hani kim alırsa o gider hesabı. Beraberlik de olsa, Fransa'da berabere kalsa bile e, Fransa Hollanda çıkıyor. Avusturya dördüncü sırada kalıyor. Avusturya yenerse altı puana yükseliyor. Avusturya çıkıyor. Yani acayip bir maç dostlar. Gerçekten çok çekişmeli bir maç. İzlenecek bir maç. Yani bu akşam hangi maçı izlerim derseniz ben açar bu maçı izlerim açıkçası. Hollanda Avusturya maç, maçı bayağı bir çekişmeli olacak diye düşünüyorum. Ee, İngiltere maçı da tabii zevkli geçer ama bu maç kadar değil. Bu maçta ben e, iki takım da gol bulacağını düşünüyorum açıkçası. İki takım da karşılıklı gol var seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Ee, şimdi dediğim gibi bu tarz karşılaşmalarda yetmişe kadar böyle gol çıkmıyor ama e, hani iki buçuk alt tercihi de bu karşılaşmada yakın duruyor bana. iki buçuk alt tercihini de değerlendirebilirsiniz dostlar. Ben yani bugün karşılaşmaların çoğunun iki buçuk alt biteceğini düşünüyorum. Ee, çoğunun iki buçuk alt ile sonuçlanacağını düşünüyorum açıkçası. Şöyle tekrar bir gelelim. Şimdi Danimarka Sirbistan karşılaşması. Ee, bunda ben şöyle düşünüyorum. Danimarka'nın galibiyete yakın olduğunu ve iki buçuk alt tercihinin e, bu maçta da kullanabileceğini düşünüyorum. İngiltere Slovenya karşılaşmasında da iki buçuk alt tercihi bana ağır basıyor. Yani bu tercihi kullanabilirim. D grubunda Fransa Polonya karşılaşması, dediğim gibi Fransa galibiyete yakın olan taraf diye düşünüyorum. İkinci bir tercih olarak karşılıklı gol var tercihinde değerlendirilebilir diye düşünüyorum açıkçası. Hollanda Avusturya <coughs> karşılaşması. Bu karşılaşma dediğim gibi bugün izleyebileceğin en zevkli maçlardan bir tanesi olacak diye düşünüyorum. Hollanda-Avusturya karşılaşmasında iki takım da gol bulacağını düşünüyorum. Ben bu şekilde değerlendireceğim ee, dostlar. Hollanda-Avusturya karşılaşmasında karşılıklı gol var tercihi olabilir. İkinci bir seçenek olarak da iki buçuk alt tercihi değerlendirebilirsiniz. Evet, yirmi beş Haziran Salı günü e, Avrupa maçlarının C grubu ve D grubu maç yorumlarını yaptık. Lütfen bizlere destek olmak maksadıyla e, like atmanızı ve kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.